Beyin sapı implantı kullanan çocukların büyük bir çoğunluğunda ek engel de olabilir. Örneğin öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği, hiperaktivite, zihinsel becerilerdeki yoksunluk, otizm, yaygın gelişimsel bozukluk vesaire gibi. Tabii bu engellerin varlığı çocukların daha sonra elde edeceğimiz sonuçları da etkileyebilmektedir. Beyin sapı implantlı olan çocuklarda mutlaka tüm duyularıyla aldıkları bilgileri entegre edebilmeleri, işlemleyebilmeleri için duyu bütünleme programlarına da önem vermekteyiz. Koklear implantlı çocukların bir kısmında da yine aynı programı uygulamaktayız. Ancak beyin sapı implantlı çocuklarda bu çok daha önem taşımaktadır. Ayrıca beyin sapı implantlı çocukların dış parçalarının programlamaları, dokusal değişiklikler, çocuğun öğrenme becerilerine bağlı olarak sık sık değişiklik gösterebilmektedir. Bu nedenle çocuğun dinleme becerilerindeki farklılıklara göre programlarının eşgüdümlü olarak birlikte yenilenmesi önem taşır. Bu çocuklar koklear implant ve işitme cihazı kullanan çocuklara göre görsel ipuçlarından daha çok yarar sağlarlar. Dudak okuma, konuşmayı yüzden okuma, bazılarına işaret dili, yine kullanılacak görsel bir takım kartlar, yaşlarına uygun olarak hazırlanacak aktivitelere mutlaka ihtiyaçları bulunmaktadır. Çok küçük yaştan itibaren bilişsel becerilerini desteklemek çok önem taşır. Ancak bu sayede elde ettikleri işitsel ipuçlarını anlamlı ipuçlarına dönüştürerek öğrenmeyi sağlayabilirler.